Selahattin abicim, part 10'u da alabilir miyiz abi rica etsek? Keyfini bozuyoruz ama.
Alırsın, alırsın. Şimdi kızın biri trende gidiyor. Odalı böyle tren. Yanına bir tane gençten bir çocuk oturuyor. Tam karşısına. Kız da böyle mini etek giymiş. Oğlan tam karşıda kızı kesiyor. İşte selamlaşıyorlar, melamlaşıyorlar falan fıstık. Oğlan biraz samimiyeti arttırmak için diyor ki, hanımefendi diyor, mini etek giymişsiniz diyor. Ama diyor böyle diyor dizlerinizi tutuyorsunuz diyor. Yani bunun özel bir sebebi var mı acaba falan diyor. Ben diyor böyle ellerimi diyor çektiğim zaman dizlerimden diyor bacaklarım açılıyor. Şurada diyor bir kesik var, o görünüyor diye diyor böyle kapatıyorum ben diyor. Ya diyor senin diyor derdin o mu ya diyor. Sen onu dert etme, bırak açılsın kesik gözüksün, bende iğne var dikeriz diyor. Ondan sonra nasıl olur falan filan abi bunlar başlıyorlar işte işe 1, 2, 3 falan filan çocuk habire dikiyor ama artık çocuk pert olmuş bitmiş. Kız da oradan ne olur bir daha dik, ne olur bir daha dik. Çocuk da diyor ki dikemem artık diyor. Niye diyor? İp bitti diyor. Ondan sonra yalan söyleme diyor. Çocuğun taşaklarını görüyor, tamam mı? Bak orada iki yumak daha var diyor.